Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar heyecanlı bölümleri ile tüm hızı ile devam ediyor. Arka Sokaklar dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Rıza Baba ve ailesine karşı eylemde bulunan Servan, ekibin hedefine giriyor. Onu bulmak için büyük çaba harcayan ekibimiz bir rehine olayında Servan'a ulaşıyorlar. Servan küçük bir kızı rehin almıştır. Kızın üzerine de yüklü miktarda bomba yerleştirir. Ekip, kızı bulmak için yaptıkları operasyonlardan eli boş döner. Kaybettikleri her dakika küçük kızın hayatı için büyük bir risk oluşturur. Buluşma yerine geldiklerinde kızın içinde bulunduğu binada büyük bir patlama gerçekleşir. İyice köşeye sıkışan Servan, kanlı eylemlerini gözünü kırpmadan gerçekleştirmektedir. Ekip ise ona giderek daha da yaklaşır. İçinde Servan'ın olduğu düşünülen bir arabayı ekibimiz takibe alır. Fark edildikleri sırada kaçan araba şarampole yuvarlanır. Araba büyük bir patlama ile infilak eder. Servan'ın üzerine bombalar bağladığı küçük kız kim? Kız ölümden kurtulabildi mi? Servan, şarampole yuvarlanıp patlayan arabadan sağ kurtuldu mu? Kız ölümden kurtulacak. Servan maalesef şarampole yuvarlanan patlayan araçtan kurtulacak.